Oh, bak çek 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 içine çek çek. Alıyor musun kokuyu? Çek abi. Oh bak o gölün leziz kokusu geliyor bak. Çek doğanın o mis kokusunu çek içine. Al eline çayını yudumla. Tüm dertleri bir kenara at. Aklında hep düşünmek istediğin şey olsun. Al başını gel buraya. Dinlen, kafanı dinle. Oh mis. İşte bunlar hep seks. Oh. Haydi bakalım. Easter GamersTV ekranlarından hepinize merhabalar arkadaşlar. Far Cry 4'e devam ediyoruz. Badra'ya gideceğiz. Badra hatırladığım kadarıyla bizim Baldız'dı ya. Amita'nın kardeşiydi diye hatırlıyorum. Ona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir silah aldım. Onu da göstereyim. Yani onu açarak başladım. Acaba buradan gösterebiliyor muyuz? Ha, buradan gözükmüyor. İlla o dayıyı satıcıların olduğu ya da K harfine girmemiz lazım. Neyse oraya girince göstereceğim. Bu silahımız tek atmıyor da bildiğiniz otomatik arkadaşlar. Tak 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 indireceğiz yani önümüze gelenleri. O tarzda bir silah aldım. Bak bak bak. Gelmişler burada. Ailecek gelmişler. Canınızı yediklerim. Durun kaçmayın lan. Kaçmayın, ne oluyor oğlum? Doğanın tadını çıkarın. Vallahi öldürmeyeceğim. Doğanın tadını çıkarın. Yalnız ne oluyor oğlum? Köy mü yanıyor? Lan hoş. Hayırdır? Badra? Vallahi. Ablacım ne oluyor? Hayırdır ya?
Paying respect to the families.
Ailelerine saygılarını ödüyorlar diyor.
I have never seen anything like this.
Daha önce hiçbir şey öyle bir şey görmemiştim.
I've never seen anyone carry around their mother's ashes.
Küllerini mi yakıyorlar? Aa, hocam ben de benim anneminkini yakayım ya.
You think my father's funeral was like this?
Aa, babamın cenazesi de böyle mi olmuştu?
I was too young.
Böyle mi düşünüyorsun dedi. O zamanlar çok gençtim ama onun Golden Path, altın yolu uğrunda öldüğünü biliyorum, hatırlıyorum diyor.
But I know his death was the golden path. Things would be different now if he died fighting.
Ama şimdi işler değişti.
But he didn't.
Eğer
He was murdered.
o savaşta o şu anda olsa savaşta öldürülürdü.
Murdered? Oh, wait, what happened?
All I know is that he was killed in his house east of Banapur.
Ama öldürülmedi, cinayete kurban gitti dedi.
It's still there.
Oğlum bizim babamız savaşta ölmedi mi? Kim öldürdü la?
Maybe you could go there and find out more about him.
Banapur tarafında evinde ölü olarak bulundu diyor.
Just be careful. That area belongs to Noor now.
Gidip oraya bir kontrol edebilirsin orayı. Belki onun hakkında bir şeyler bulabilirsin dedi Badra. Hocam bizim Peder Bey bildiğin cinayete kurban gitmiş o halde. Aa, Haydi buyurun. Hocam ben de hatırı getirmişken benim annenin küllerini buraya döksem ya. Ha şu karşıdaki dağlara dökmüşüz, ha buraya dökmüşüz. Ne var sanki? Dökeyim mi bir dal? Çıkaramıyoruz mu? Vay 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 vay. Yatağını falan. Yastığı, yastık mı o? Yastığı falan şey yapıyorlar adamlar. Abi başımız sağ olsun.
People are dying faster than we can cremate, and all the ash is turning the lake water to acid.
Başımız sağ olsun. Ben şunu aldım, kaçıyorum. Şuradan gideceğimiz yeri bir işaretleyelim. Gale Homestead. İşte şuraya gideceğiz arkadaşlar. Yogi ve Reggie'ye gidiyoruz. Şu noktayı işaretleyeyim. Hatta o noktayı işaretlemeden önce şuraya fast travel çakacağım. Yalnız nasıl bir yere geldik? Nasıl bir yere bir teşkilat kurmuşsunuz lan? Dağlar tepeler ya Rabbi. Arkadaşlar şimdi Yogi ve Reggie'ye gidiyoruz. Buraya neden gittiğimizi söyleyeyim. Hatırlarsanız da biraz önce bahsettiğim Badra, daha doğrusu Badra bahsetti. Bizim babamızın bir savaşta ölmediğini, bir cinayete kurban gittiğinden söz etti. Ve bunun kanıtlarını, bunun nasıl olduğunu araştırmamız için de olayın akıbetini öğrenmemiz için de bize dedi ki babanın yaşadığı tarafa git, Gale Homestead'e git, oraları araştır, oradan cevap bulursun dedi. Ve biz de hayırdır birader, bizim peder hani savaşta ölmüştü, halkı için savaşırken ölmüştü sorusuna cevap bulmak için Yogi ve Reggie'ye geliyoruz. Bakalım bizim evi onlar sahiplenmiş galiba. Bir çaylarını içeceğiz, bir de mevzuyu soracağız. Bakalım neler olacak.
Oh.
Wait, what?
Lan anam, tiplere bak.
Embowel like empower. But that's an archaic term. It still means disembowel.
What, like flammable and inflammable? Oh, shit.
Abi bildiğim Brokeback Mountain'in başka bir versiyonuna geldik ya la.
Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva.
Şş, açma lan, telif yemeyelim.
Welcome, my brother. You've come to a place of peace, where the demons of modern life cannot reach you.
Hoş geldin kardeşim, huzuru bulacağın yer burasıdır dedi.
You are safe here.
Burada modern bir hayat bulamazsın dedi ama burada güvendesin dedi.
Oh.
Abi modern hayat yok diyorsun, teyip açıyorsun, ne iş?
And Om Nam Shiva, Om Nam Shiva comes from afar, seeking answers.
Şş.
We can give him those answers.
For a nominal fee.
Oğlum ben size cevap mı veremem.
Right?
Bir dokunmayın, siz nasıl bir şeysiniz lan?
Nothing in life is free. I'm sensing,
We are sensing.
Allah'ım ya Rabbim.
we are sensing, you want to know who we are.
Hissetme abi. Sens mens istemiyorum ben, yok. Elbette.
Right, I'm Yogi and this is Reggie.
Kimsiniz la oğlum siz? Ha, ben Yogi Verici dedi.
But you, stranger, you're
Ben ya tamam şş. Oo, sen diyor ki sen efsanenin oğlusun.
the son of a legend. I see a world of danger and a mother with a blackened heart. Hey, Jacob!
Dünyanın tehlikede olduğunu ve annenin bize bir çocuk bahşettiğini, AJ Gale'i
Welcome to Guru Ashram. What are you doing here?
This is my parents' house.
gönderdiğini görüyorum.
Why don't you guys get out?
Bu AJ Gahel dedi. Oğlum burası benim alemin evi.
Oh, what? Why does he want us to get out?
Hayırdır? Ne iş siz burada?
I'm asking you guys to get
Kardeşim değilsiniz değil mi lan siz benim?
Hey, I'm right here.
Allah'ım annem böyle bir hata yapmış olamaz ya.
Oh, he's right here.
Annemin Neymar'dan çocuğu musunuz siz yoksa lan?
He knows where he is.
Pagan'ın çocukları mısınız? Hıy.
Okay, welcome, come in.
Yeah, after all, tu casse, tu casse.
Bir çayınız varsa içerim.
Clean up.
Gerçi ben çayımı kendim getirdim ama.
We'll be out momentarily.
But first, let's Have a little peace pipe. Well, we hesitate.
Abi çekmeyeyim ondan ya. GTA'da çektim geldim, ben onu çekmesem.
You know, that sort of thing, right?
Ne diyorsun?
You know what, I think I'm okay.
Çektireceğim mi? Heh. Aynen, ben iyi olduğumu düşünüyorum.
So what are you guys doing here anyway?
Tamam, bana gerek yok böyle şeylere. Burada ne yapıyorsun söyleyin bakayım.
AJ, we represent the interests of a certain power broker.
Right, she'd like to press the flesh, as it were, a little meat for it.
Oo. Sana göstermek istedim. Ne göstereceğini göster abi.
You being the main...
Bana icatlarınızdan gösterin. Bana yapabildiklerinizi gösterin hadi abi. Olayınızı gösterin bana.
Well, we tried the carrot.
Guess he wants a stick then.
Havuç mu? Anam!
Hey!
Ne oldu lan?
What the
Adam abandı la bildiğin. Hocam bir dozunu falan şey yapsaydık, kararlaştırsaydık. Havucu bastı ya la direkt. Havuç suyu mu o?
So much for doing it the easy way. They do say winners don't do drugs.
Anam. Oğlum nasıl bir şey soktum boynuma da nasıl bir yere gönderdin? O ne? O ne lan? Anam. Hocam nasıl bir yere geldik ya? <laughs> İple bağlamalar falan. Allah Allah, fantastik çocuklar sizi. Alamayayım, yaşamayalım bir Spartaküs'ten sahne. Kyrat halkı. Kimden yanasınız? Kimin tarafındasınız? Cesur fillerin mi?
Or the fierce tiger?
Yoksa korkusuz kaplanların mı?
Or do you cheer for the terrorist?
Ya da teröristlerden mi yanasınız? Oğlum kaplan terörist bir hayırdır lan? Şşş.
Of the terrorist Mohan Ghale,
Teröristin oğlu Mohan Ghale, Golden Path'ten çıkarılan kişi.
of the Golden Path, killer of innocent men, women, and children of Kyrat.
Sizin masum kadınlarınız, çocuklarınız ve erkeklerinizin katili.
He abandoned his people to live in the decadence of America.
Siz insanlar tarafından Amerika'ya gönderilmişti.
But he returned in chains to face judgment.
Dışlanmıştı ve Amerika'ya gitmişti ama şimdi geri döndü.
Your judgment.
Oğlum ne yargılaması lan? Sizin
People of Kyrat, AJ
yargılamanız için sizlerin önüne geldiği zincirleriyle birlikte işte karşınızda AJ Ghale. Yalnız yok böyle bir şey yok, yargılama usulü yok hocam. Hiçbir devlette, hiçbir ülkede yok böyle bir şey. Bak biz işin içindeyiz.
Some people believe you can make a difference here, AJ.
Buradaki bazı insanlar senin bazı şeyleri değiştirebileceğini düşünüyor AJ.
This is the moment of truth. Look to your feet when you hit the arena. There'll be a blade hidden in the sand.
Arenaya indiğinde ayaklarının dibinde bir bıçak olacak dedi.
If you do not survive, there's no hope for you or I.
Eğer buradan sağ çıkamazsan ne senin ne de benim için bir umut yok. Demek ki bizim az önce Yogi ile Reggie'nin bahsettiği güçlü kadın bu kadın herhalde, bu ablamız.
Welcome to Shinad's Arena!
Abla arena marena, anam ne oluyor lan?
Let the betting begin!
Ben ya vallahi istemiyorum ya. Haydi. O ponçik gördüm. Anam çük şat. Abi ne oluyor? Lan ben AJ değilim bildiğin şu an Ziya oldum ben. Çakıyı çektim, kaplana falan atlayacağım. Anam. Anam. Hocam hop. Aklını alırım. Alırım.
Hop, silah aldım galiba. Hadi hoş. Hıt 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 hıt. Hoş hoş hoş. İt. Fıt. Anam. Oy. Of. Anam kim kime dumduma. Bir saniye. Bir saniye. Yok mu lan silah milah? Abi bir dakika. Uf, koydum aldım. İlk round benim mi? Oy. Yok mu lan silah milah? Alamıyor muyuz? Aha, shotgun aldım. Gelin lan. Burada duracağım. Abi aman diyeyim. Hop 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 hop. Oy, koyarım. Hayatta kalmak için koyarım abi. Of. Bitch. Ben filden yanayım ya. Bana fil gönderin. Fil istiyorum. Seçim yapamıyor muyuz? Abi. Süper. Süper. Yok, pompalıyla daha iyiydim ya. Bir dakika dur. Oy. O oldukça etkilendim Mr. Gale. Sizden daha fazlasını beklemiyorduk. Daha çabuk ölürsün diye bekliyorduk. Bizi şaşırttınız dedi. Aha, 3. round için betler açık. Sevinmeyin lan. Şerefsizler. Gönderin lan. Gönderin gelsin. Gönderin abi. Evet. Aha. Anam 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 anam. Anam. Gitti gitti gitti. Alırım pompalını. Alır mıyız birer pompalı beyler? Gelin bakayım. Aha, kaplan mıydı lan bu? Fuck bitch. Hop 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 hop. Oy, koyarım. Geldim dayıcım, dur. Mutluluk bende, mutluluk bende. Uf. Öleceğim, öleceğim. Aa! Kaç, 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 kaç. La oğlum, hayatımda ilk defa pompalıyla sıkacakmış gibi geliyor herif. Tamam mı? Kim var? Kaplan mı kaldı lan? Bir kaplan gördüydüm az önce. Ay vallahi o kalmış. Anam hoş. Hıt hıt hıt. Hoş lan. Anam. Aa, yedi beni. Abi koş.
Abi hoşt. Oy. Oo, şimdi anlıyorum neden Golden Path'in kaderinin sana bağlı olduğunu Mr. Gale diyor. Hey yavrum hey. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz? Gelin bakayım. Lan. Gerek yok artık. Tamam, kaç round daha çatışacağız? Yetti gayrı bak. Tadı çıkıyor. Tadı kaçıyor ama Nurancım. Kim o? Koyabiliyor muyum? Aa, bug oldu. Lan. İşareti mi bekliyoruz? Hayırdır? Allah'ım, Hunger Games'e döndük ya bildiğin. Aha, o kapı da açıldı. Karşı taraf da açılmış. Abi neyi bekliyoruz? Hayırdır lan? Aha vallahi dalıyorum ben dayılara. Vallahi bug olmuş. Allah! Hocam durun. Lan durun. Abi bir saniye. Lan! La bug'ı da bize denk geldi. Görüyor mu arkadaş ya? Her şey mi bize denk gelir lan? Şerefsizler. Gelin bakayım. Oo, gene kaplan var. Abi alırım pompalını. Oy koydum. Koydum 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 koydum. Hemen shotgun shotgun. Değiştir abi şeyi. İnsan oy çok iyi aldım. Tamam mı? Yeter mi? Hadi lan. Tamam, bence yargılanmam bitti artık.
The masses have spoken, Mr.
Oğlum.
Gale. Could this terrorist be the next great arena champion?
Oo, bu terörist bizim arenamızın bir sonraki şampiyonu mu olacak dersiniz?
Man and beast may have fallen at his feet.
Son roundda mı karar vereceksiniz abi? Tamam, 4 roundu aldım işte ya.
His freedom. There is one more challenge to face.
Aha, son bir roundu kaldı. Eğer onda başarırsa arenamızın yeni şampiyonu AJ Gahel'dir diyor. Kim geliyor? Final round. Hocam final round dediğine göre pısıyorum ben. Fil falan atacaklar galiba önüme. Lan. Şş, alo.
Anam ne ara buraya geldik lan? Anam tut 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 tut. Uş. Al şerefsiz. Alın geberirsiniz. Abi neler oluyor? Lan! Bitch. Yetti oğlum, tamam, tadı çıkıyor ama. Şş, tadı kaçtı, tamam. Aldım mı oradan birini daha? Taraftarı çıldırtıyoruz abi. Çıldırın lan. Hop. Abi cana ihtiyacım var. Cana ihtiyacım var. Da çabuk. Uf, aldım. Abi çabuk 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 çabuk. Bas şu canı, bas şu canı. Süper abi. Süper. Şarjörü yenile, şarjörü yenile. Oğlum molotof falan yok mu lan? Bomba molotof bir şey yok mu? Allah'ını seven 3-5 bir şey atsın ya. Heal'la abi. Heal'la. Bir tek şu dayı kaldı. Seni sadist köpek. Abdestsiz. Aa, kafa gitti. Bak şimdi bak, iyi izle, iyi izle, iyi izle. Oh! Fucking yeah. Gösteremiyoruz mu aşağıyı? Ona konuşun oğlum. Haydi bakalım.
Walk with me.
Benimle yürü. Geleyim abla.
You tried to kill me.
And now I'm not.
You know what? Fuck you.
Oha. Vallahi yapacağız mı?
Stop.
Ablam gerek yok. Vallahi indirelim onları.
Wait here. Just listen, please.
Abla dinliyorum da öldürmeye çalışıyorsunuz ya.
Paul has my family.
Paul benim ailemi aldı.
Until I know they're safe, I'm trapped here doing whatever Pagan wants me to do.
Onların güvende
What does this have to do with me?
olduğunu emin olana kadar burada Pagan'la birlikte beni de Pagan sıkıştırıyor diyor.
The Golden Path wants Paul dead. I need my family safe.
Golden Path Paul'u ölü istiyor. Ben ailemi kurtarmam gerek.
We can help each other.
Bu yüzden birbirimize
How?
yardım edebiliriz dedi.
I can get you back into a stronghold.
Seni Paul'un bulunduğu kaleye götürebilirim.
Oh, and AJ, take it easy on Reggie.
Bu arada AJ, Reggie ve Yogi'ye dikkat et.
They're being played, just like you and I.
Onlar da senin ve benim gibi bu oyundaki kuklalar dedi. Onlara karşı dikkatli ol dedi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şu olay şu. Bizim bu abla ailesi Paul'un elindeymiş. Tamam, bu eleman kötü. Hatta bir kalenin önüne gitmiştik arkadaşlar. Ben şey demiştim hatırlarsanız. Sağ olun. Sağ olun hocam. Sağ olun. Şş, tamam, arenaya hayatta gelmem bir daha. Eyvallah. Eyvallah. Evet ben. Evet, ponçikli çocuk. Evet. Şimdi bu ablanın arkadaşlar Tövbe estağfurullah ya. Bu ablanın ailesini Paul ele geçirmiş. Paul da şuydu arkadaşlar, bir kalenin önüne gitmiştik, böyle büyük bir alan. Bundan 1-2 bölüm önce. Herc demişti ki buranın geçilebilmesi için ya birlikte girmemiz lazım ya da senin çok iyi tesisatlı olman lazım. Burayı yoksa tek başına ele geçiremezsin demişti. İşte bu ablanın ailesi de orada tutuluyormuş arkadaşlar. Ve bu yüzden burada da arenada Pagan'ın tutsağı halinde buranın yönetimi bu abladaymış. Hatırlarsanız Yogi ve Reggie de biz burada bir kadını temsil ediyoruz. Güçlü bir kadını temsil ediyoruz demişti. İşte o güçlü kadın Nuran, yani Nur denilen, Nuri denilen ablamız. Bizimle işbirliği yapacak anladığım kadarıyla. Yalnız Amita vardı, Nuran geldi, işler kızışmaya başladı, değişmeye başladı o yönde de. Arenadan sağ çıktık. Artık Kirat halkının bize karşı bir şeyi var, saygısı var. Sonuçta 5 roundu hepsini kazandık ve borcumuzu ödedik gibi bir şey oldu. Yani yargılamamızı yaptık onların gözünde. Bambaşka bir yargılama sistemleri var. Bundan sonra olacaklar şöyle olacak. Amita, Nuran vesaire hepimiz birlikte hem Nuran'ın ailesini kurtarmaya çalışacağız, hem bizim mevzuyu çözmeye çalışacağız. Hem de Pagan Min'i vesairedir ortadan kaldırmaya çalışmak için birlik olacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada kalıyoruz. Tam bu noktada kalıyoruz. Hatta şöyle biraz daha ilerleyeyim. Şurası bir uçurum gibi bir yer galiba. Şöyle nehre bakar bir şekilde kalıyoruz arkadaşlar. Tam bu noktadan devam edeceğiz. Amita'nın görevleri var. Yogi ve Reggie'nin görevleri var. Artık işte mevzu ne olur bilmiyorum. Ona göre devam edeceğiz. Bir sonraki bölüm çok daha uzun ve çok daha aksiyonlu şeylere gebe olacaktır diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir de kanalı takip alırsanız tadından yenmez. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.